Hepinize merhaba arkadaşlar, gösterle.
Cevahir abimledeyiz ve bugün derbi arkadaşlar. GS Store ve Fener'in önünde ne yapacağız Berk?
Kart açacağız arkadaşlar. Orada Galatasaray ve Fenerbahçe busları açacağız ve Euro 2024'leri açacağız. Bakalım hangi ülkeler çıkacak?
Euro 2024 kartında çıkan futbolcuları transfer edeceğiz arkadaşlar.
Değil mi abicim? Evet, transfer edeceğiz Fenerbahçe ve Galatasaray.
Evet. Evet, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, skor tahminlerinizi bekliyoruz.
Evet.
Kim yener? Galatasaray mı yener? Fenerbahçe mi yener?
Yorumlara yazın.
Tabii bir de bakalım pus kartlarda kimler çıkacak? Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye hangi futbolcular çıkacak?
O zaman arkadaşlar hadi açılışa geçelim.
Geçelim arkadaşlar.
GS Store ve Fener'in önünde Galatasaray kartı ve Fener'in kartlarını açacağız değil mi babacığım?
Evet arkadaşlar, bugün ne var? Bugün derbi var. Bugün Galatasaray, Fenerbahçe kartları açacağız. Bir de Euro 2024 açacağız. Bu Euro 2024'ten çıkan kartları da kulüplere transfer yapacağız.
Transfer edeceğiz.
Bakalım en güzel kartlar hangi kulübe çıkacak? Bir de arkadaşlar derbi tahminlerini yorumlara yazmayı unutmayın. Önce hangisinden başlayalım? Bence pus kartlardan başlayalım. Fenerbahçe'yle başlayalım bakalım.
Aç bakalım Fenerbahçe'yi.
Aç bakalım Berk.
Euro'yu alalım.
Şöyle.
<laughs> Berk'in iniyor ülke diyelim.
Evet. Berk. Hadi bakalım kimler gelecek? Şöyle, yani şöyle bir kadroyu tamamlarsak güzel olur aslında.
Evet.
Şöyle gel bakalım.
Gelsin bakalım. Gelsin gelsin gelsin.
Tamam mı?
Hayır.
Tamam. Aç bakalım Berk sırayla.
Fenerbahçe geldi. Aç bakalım Berk sırayla kim gelecek?
Şöyle bakalım. Evet, Crespo geldi. Başka şöyle aç bakalım. Şöyle göster.
Berk sen bence sen şunları
Evet, Batshuayi geldi. Evet, aç bakalım, sen aç bakalım Berk. Enes yardım et.
Şimdi buradan geliyor. Kim gelir sence baba? O tam arkadan seçtim.
Bilmiyorum. Fark etmez. Şöyle aç bakalım. Yapışmış kağıt.
Buradan Samuel geldi.
Evet, Osayi Samuel geldi. Ver bana hemen.
Al babacığım.
Sonra şöyle sıradaki o Dzeko geldi.
Buradan Dzeko.
Güzel.
Dzeko.
Tamam, başka.
Burada
Crespo.
Crespo çok güzel. Buradan kim geliyor?
Bakalım. Lincoln Henrique geldi.
Enrique. Bu karttan gelsin. İsmail Yüksek.
İsmail Yüksek geldi.
Fenerbahçe kartından Kent.
Ryan Kent geldi. Bakalım arkadaşlar, derbi tahminlerinizde bekliyoruz değil mi Berk?
Evet.
Evet.
Sence kim kazanır?
Galatasaray.
Sence?
Galatasaray.
Dur bakalım, siz de yorumlara yazın arkadaşlar.
Buradan Oosterwolde kadroda gidiyoruz.
Oosterwolde geldi. Evet, Livakovic.
Livakovic, Beko
Becao geldi. Zayk geldi. Mihail Zayk ve Ferdi Kadıoğlu.
ve Ferdi Kadıoğlu.
Evet, çok güzel. Şöyle baktığımız zaman güzel kartlar geldi. Sırada Galatasaray. Enes sendeyiz.
Şöyle tut ben.
Aç bakalım Galatasaray'ı.
Bir dakika.
Açtım. En iyi metot herhalde Berk'in metodu.
Ya da bana yardım edebilir misin?
Evet. Şöyle dur.
Arkadaşlar kanala abone olun, like atın, zile basın. Bir de arkadaşlar bizi tavsiye edin. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Şöyle.
Bu arada Euro 2024 kartından sence ne çıkar Berk? Güzel kartlar çıkar değil mi? Bence de. Ronaldo çıksa mükemmel.
Aç bakalım. Evet. Bakalım burada Galatasaray'da kimler gelecek?
Elimize geldi. Buradan kim gelir? Icardi gelirse çok güzel olmaz mı?
Evet. Aranan adam Icardi. Bence hemen şöyle yapalım. Şöyle kim var? Fernando Muslera.
Muslera.
Kaan Ayhan.
Oo.
Evet, Galatasaray'ı tam böyle önde açalım. Kim geldi? Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech.
Sergio Oliveira. Lucas Torreira.
Torreira. Nelson.
Nelson. Özgür Baran Aksaka.
Buradan. <laughs> Hadi.
Halil Dervişoğlu. Neredesin Icardi? Aranan adam gel buraya.
Angeliño.
Evet, Zaha.
Zaha. Hadi.
Cankat Yılmaz. Ve Kazımcan Karataş geldi.
Ah be. Olsun.
Yani idare eder. O zaman ne yapıyoruz şimdi? Euro kartlara.
Euro kartlara geçelim.
Önce Berk sendeyiz. Aç bakalım Euro kartı.
Berkaç bakalım Euro kartlarından.
Bakalım Fenerbahçe kimleri transfer edeceğiz?
Türkiye'den bulursak o oyuncuyu çok güzel olmaz mı?
Çok güzel olur. Şöyle aç bakalım.
Şimdi Berk çek bakalım.
Berk aç. Şöyle kim var? Evet, Christiansen geldi.
Evet.
Zivkovic geldi. Bunlar Fenerbahçe'ye transfer ediyoruz. Şöyle bakalım kim var?
Oo, özel kart geldi.
Bir dakika, bir dakika, kim?
Hero.
Oo, Oliver Kahn geldi Hero kartta.
Tamam. Uf, çok güzel arkadaşlar.
Çok güzel. Bunu da Fenerbahçe'ye transfer ettik. Saka geldi.
Saka.
Evet, Debast geldi.
Devas.
Başka burada kim var? Bakalım. Puskas geldi.
Puskas.
Brent.
Renk de çok güzel.
Yani şöyle, evet, şöyle Hiçkey geldi. Hiç de umduğumuz gibi değil ama burada bir güzel hero kart var. Bakalım Galatasaray'a kim gelecek?
Şöyle Berk Galatasaray. Evet, şöyle Galatasaray kartını alalım.
Ver bakalım Galatasaray için. Arkadaşlar bu arada neredeyiz? Cevahir'deyiz. İstanbul Cevahir'deyiz. Fenerium ve Galatasaray Store'un tam önünde. Galatasaray için Galatasaray'da sanki böyle bir imzalı. O siyah bir kart var.
Oo, bir dakika. Şimdi Berk ben sana vereyim, sen tut. Burada Erik.
Evet şöyle. O şöyle bakalım.
Bir dakika. Evet Berk.
Modric.
Modric. Modric'ten başladıysak gelir.
Şöyle bakalım.
Akanji.
Akanji geldi.
Hero kartıyla.
Sonra Gernot geldi.
Hadi bakalım başka kim var burada?
Kim var?
Evet şöyle Simons.
Çok kartlar güzel.
Oo, burada bir güzel kart var.
Geliyor, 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 geliyor.
Evet şöyle Lukaku geldi.
Lukaku.
Sonra kim var Lukaku'dan sonra?
Burada Batshuayi.
Batshuayi geldi. Bir dakika, Belçika formasıyla geldi. Lukaku'nun şu kartın arkasında gösterelim arkadaşlar.
Romelu Lukaku.
Evet. Lukaku, Batshuayi böyle milli takım formasıyla geldi.
Batshuayi. David.
Evet, David geldi.
Olsun.
Yani Galatasaray'da Batshuayi normal sticker'da da çıkmıştı.
Black kart çıktı.
Normal kartta da çıkmadı mı Galatasaray?
Doğru diyorsun.
Evet. Şöyle baktığımızda bir dakika, Galatasaray'da Batshuayi var mıydı?
Yoktu sen çıkmadı hatır.
Yok muydu? Bir dakika dur bakalım, Galatasaray'da Batshuayi var mıydı?
Bakalım.
Bakacağım. Zaha vardı. Angelo kimler gelmiş bir bakalım. Evet şöyle. Nelson, Torreira. Aslında Galatasaray'da da güzel oyuncular gelmiş.
Evet.
Baktığımızda Hakim Ziyech geldi. O Muslera geldi. Kaan Ayhan geldi. Evet, Batshuayi gelmemiş. Fenerbahçe'de kimler gelmişti? Fenerbahçe'ye şöyle bir bakalım.
Şöyle Fenerbahçe, Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu, Mihai Zayt geldi.
Mükemmel.
Becao geldi.
Bakalım.
Livakovic, Oosterwolde, Ryan Kent, İsmail Yüksek.
Kovic. Harika.
Şöyle Lincoln Henrique geldi. Crespo, Hakim Ziyech, pardon Hakim Ziyech diyorum ya, bir dakika.
<laughs> Olabilir.
Edin Dzeko geldi. Galatasaray'da da bir Icardi gelse güzel olurdu aslında. Osayi Samuel geldi.
Doğru diyorsun. Aa, Batshuayi Fener'de geldi.
Batshuayi, evet Fenerbahçe'deymiş Batshuayi. Ama Batshuayi hem Fenerbahçe'de hem de milli takım formasıyla bulmuş olduk.
Evet.
Evet arkadaşlar, İstanbul Cevahir'den Galatasaray Store Fenerium'un önünde Galatasaray Fenerbahçe kartları açtık. Derbi ne olur?
Yani tahminlerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Bakalım yorumlara yazın.
O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı tavsiye ederim arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.